Ya bura Getto Müzik. Hey. Ya sansür. Bu pis sokakların sonunda elveda dedim. Defalarca affeden Azrail dönme daha dedi. Yani gözlerimin gördüğü bu hayat kolay değildi. Hayat da başka ve ben de başka biriydim. Kirli ayakkabılarımın kirli izleri ve sanki tertemizdi İstanbul'un sokakları. Siktir ederdi darmaduman fakat daha piçtim. Viski alacak param vardı, yine de şarap içtim. Değil fakir edebiyatı moruk, sokağın kafası. Kaltağım beni arasın, cebimde kaldı parası. İçiyor dayı yarasın, söyle bu neyin yarası. Çocuklar esrarı bıraktı, mete düştü ablası. Birçok kişi düzelirken birçok kişi bozdu. Hayatın bu döngüsüdür, kaç yemini bozdun. Boş bir bardak misaliydi, tükendikçe dolduk. Psikologlar sayemizde psikologluk oldu. Yaşıyoruz ölmek için, bu derdine yol. Göster bakayım övünüyorsunuz da sanki bir bok. Bana da aynısı, temiz doğduk Rabbime sor ama kirlendik, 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 kirlendik. Yaşıyoruz ölmek için, bu derdine yol. Göster bakayım övünüyorsunuz da sanki bir bok. Bana da aynısı, temiz doğduk Rabbime sor ama kirlendik, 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 kirlendik. Sonra büyümüştük, umutlarsa kursağımdadır. Pendik'in sokakları düşüp kalkıp harcanmadım. En iyi siz bilirsiniz, yalandan ölünmez canım. Bense orospuya pozisyonda öğretirim balım. Yani ona göre takıl, sokakta free de yaptım. Tek de attım caddelerde bir dans girerdi bir reklam. Hayat bir film dev ekran, oyuncular sessiz. Dev aynasından bakıldığında bir boka benzersiniz. Öyle değil mi zaten amına koyayım ne başardın. Uyuşturucu sokaklardan rap müziğe taşındı. Amfetamin içti çocuklar, it gibi kaşındı. Genç kızları eskortluğa özendirdi subaşı. Bana da arada ulaşın, hep boşa çıktı kulacım. Dedi geçer mi bu acı, dedim söyle ne kalıcı. Bizim kafamız eski ama senin bozuk sayacın. Zamanı geriye alamıyorsak carpe diem agacım. Yaşıyoruz ölmek için, bu derdine yol. Göster bakayım övünüyorsunuz da sanki bir bok. Bana da aynısı, temiz doğduk Rabbime sor ama kirlendik, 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 kirlendik. Yaşıyoruz ölmek için, bu derdine yol. Göster bakayım övünüyorsunuz da sanki bir bok. Bana da aynısı, temiz doğduk Rabbime sor ama kirlendik, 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 kirlendik. Derdine yol, sanki bir bok. Rabbime sor ama kirlendik, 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 kirlendik.